Tamam, o seni çekiyor.
Fotoğraf çekmiyor, sen video çekiyor. Doğru.
Video çekiyorum dur.
Doğru kız.
Doğru doğru hadi.
Video çekiyor, fotoğraf değil kız.
Öyle mi çıkacak? Ne kadar sakın
He.
Kimin sesiniz çıkabilir mi?
Ne
Telefon gürültü çıkmasın ki.
Ne kameraya koyacak, yağmalayacak.
Tamam şuna da koy.
Yok kendi
Şu bitiyor, kesemedim al.
Onu adamlar istiyorlar, onlara ver. Altı iyi değil.
Ama getiremez ama.
Altı iyi değil, altı.
Şey şu yağı yağı.
Kesemiyorum.
Ne yağsını?
Şu kötü yağı buna koy. O şey demiyorlar.
Kuya koyun, kuya.
Ne mi?
He he.
Bundan şey demez.
Oh yaşasın. Ben gidiyorum.
Niye?
Ben gidiyorum.
Bunun şeyi başladı. Kaçacak.
Allah.
Yavaş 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 yavaş. Minem yavaş yavaş.
Sayın seyirciler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yutkunamadım çekiyor.
Bıçağını kesiyor, ciğerlemedim biliyor musun?
Kurbanımızı kestik arkadaşlar. Parçalamaya oturduk. He, Allah'ın izniyle, Allah'ın kabul olsun inşallah. Et pişiriyorlar. Bana yazma işini verdiler. Ha bir de sevsem daha şu kadar anca, ana bir de kalkma. Şu kadar anca yazabildim.
O da adamın başına anca itermiş.
O da her şurada adamın başına anca yıkıyor. Yok. Habire istiyor, yardım etmiyor bana.
Arkası yok.
Bıçağım da iyi kesmiyor.
Şunu nereye attım ya?
Şey, bir tane bıçak getirecek de şöyle bir
Ben diyordum para ne mi isteyeceğim bir bıçak kesme o deyince.
Para verin öyle sanki.
Ben fakir paranı
Kurbanımızı elini çek ablam, elini çek değil mi?
Ha tamam.
Kurbanımızı kestik arkadaşlar. Oturduk. İlkekler orada parçalıyorlar kemiklerini. Biz de burada etlerini parçalıyor.
Anne elini çek.
Eli görünsün annem, bir şey olmaz. Kendi görünmezsen sor.
Tamam.
Biz bilemedik ama.
He.
Çık kız kaçalım.
Evet dur şu fotoğraflarını çekeyim.
Çek beni.
Şunu mu çekeyim?
Süpürge süpürüyor.
Süpürge efendim süpürge. Ha çek çek.
Çek de kendini televizyonda izlesin.
Benim farkı aç aç ya benim farkı çekme.
Mine ne? Hadi izleyicilerimle bir bayramlaş.
Hadi bayram bari olsun.
Öperim de küçüklerim.
Büyüklerin gözlerinden, küçüklerin ellerinden.
Ters söyledim, ters söyledim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden.
Ha, büyüklerin gözlerinden, ellerinden.
Büyüklerin ellerinden.
Küçüklerin gözlerinden.
O kemiklerin yanına.
Hadi.
Attı benim
Anne bir dur.
Erkekleri çek gel azıcık.
Açık.
Dedeni çek.
Tamam.
Dedeni çek deden hadi bana.
Deden çekim. <laughs> Deden.
Kesmedin mi ben? Kemik mi değil?
<laughs>
Şunları çek şunları.
Tamamdır.
Kemer mi vuruyorum oğlum?
Dede konuş la.
Ben konuşmam, ben şunları çek.
<laughs> <laughs> Dedi hadi lan. Seni bekliyorum.
Al kardeşim götür.
Ne?
Al götür Muhammed.
İyi çek.
Emeğiyle götür oraya şeyin küçüğü küçüğü.
Şu elini şuraya koyma da şu tek elini çek bak şöyle çek elini çek.
Tamam. Dayı dur öyle.
Git öbür tarafa doğru git.
Ulaştırma.
Al gel lan şunları.
Kalanı bizim mi? Niye lan? Daha bir kanıt var burada.
<laughs>
Gülüp durma ya. Hey! Senin de aslanım. İyiyim, sen nasılsın? Kahvaltı yaptın mı? İyi yaptın.
Biz de çekiyor mu?
Konuş.
Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Hepinizi Allah'a emanet olun inşallah.
<laughs>
Gel oğlum oturun şuraya.
Sizi yine çekiyorum. Anay.
Çek, bunlar çek.
Burada bıçaklar var bak.
Daha kim yıkayacak da dur bakalım bir lan.
Basın mı gayrı? Basın mı gayrı?
Yok, çek biraz.
Ha tamam. Konuş hadi.
Konuşmam sen burada ben sohbet
Vallahi ben bilmiyorum. Ayşe kuru yere getiriyor.
Şuraya aldık bunları Muhammed'in. Şuraya. Ha. Bunun ağzını yaptırmadım değil mi? Bu böyle ıslak. Kendini aldım.
Peki. Şunu indirelim dur.
Et, et bu et.
Et olsun yanına koy yanına yanına. Yanına yanına.
Ne indireceğim, ne indireceğim anlamadım.
Ben bir şey bir yardım edin diye.
Vallahi yazabildiğim yazalım.
Recep.
Efendim?
Buraya. Kemikleri toplayın. Siz de bu tarafa oturun.
Çok kütüklerini getirin.
Recep.
Anne sen de çekerim bak. Dur. Dur artık.
Çekme annem.
Çok.
Çekme annem. Çekerse şey korum.
Şu ileyenleri boşaltın almayan. Hatice.
E,
Şu ileyenler boşalsın almayanlar doğradınız mı bunlara koy.
Etleri bir silkin. Ondan sonra kemiğe girersin. Okan'a gönder biliyor musun?
Gökhan izler zaten. Güneşin alnında niye pişiriyorsunuz da?
Rüzgar diyesin diye. Hangisi bu?
Arkadaşlar kalktım azıcık. Yoruldum. Et yazdırıyorlar <laughs> bana durmadan. Burada mangal yapıyorlar. Şey et pişiriyorlar daha doğrusu. O yüzden ben de buraya geldim.
Zaten eti burada yiyeceğim.
Babam da orada oturuyor. Değil mi abi?
He. Eti burada yiyeceğim. Tadı burada. Ondan sonra zaten et ne yiyeyim? Kurban dinmez. Kurbanı kestin, eti başında yiyeceğim.
Onu hiç yazmamışsın ki. Benim mi? Benim de yoksa kimsenin yok herhalde. İneğe yüzdürdünüz, eti de parçalattınız. Hadi bakalım.
İnşallah Hülya iyi çalışsın. Rüzgar yemeye başladı, yanıyor mu?
Onu atma, çıdırga çıdırgı.
Çıdırgat.
Bir tuttursan kalanını kolay. Burada et pişiriyorlar arkadaşlar. Öbür tarafta da parçalama işlemi devam ediyor. Da orada kimseyi çekemiyorum. Tamam.
Sese bak.
Tuz attın mıydın Muhammed?
Tuz attım da üstüne bir daha atar.
Tamam. Atmadık ya tuz ondan.
Azıcık dursun oğlum, iyi gitsin tam. Sesi duysunlar.
Bir daha
Hadi doğra Emine nene.
Selamünaleyküm.
Allah kızlar geldi şunlar çekiyor ben.
Bayram mübarek olsun kızlar.
Bayram mübarek olsun.
Şurada da aman.
Kurbanımızı kestik. Allah azadıyla yedirsin.
Amin inşallah.
At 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 gelin.
Ara ara güzel mi?
At at at.
Getir. Ben de çok düşünüyorum.
Keseceğim. Çeyreye ucuna şeyim şunu sözüne takacağım.
Bunlar ne diyorlar? Bu adam boncuk veriyorlar.
Ana.
Bana bunu herkes istedi.
Ya şey sokunu da ver. Giderken vallahi koparırım ha.
Laylon, laylon.
İyi. Laylon olsun evet.
Anne, kim koşa bak.
Niye kalktın yine?
Buraya boncuk keseceğim.
Ama yandın.
İyi.
Boncuk kesirim sen manyak mısın?
Bir düzesini alın.
Ya herkes istedi Türkiye.
Ana suya akrabayın gelin hanım.
Valla esas öyle nazara mazara iyi gelir.
Gelin gelin.
Elmas'tan bu şehir istedi. Kimseye veremem ben hatıra.
Ana hatıra olsun. Diyor. Tek kişisini.
Neyse parasını bunu vereyim valla öyle iyi gelirse.
Çeyrek gideceğim, tarafa gideceğim.
İyi.
Orada benim yarımlığım var, çeyrek alacağım.
Tamam da al da bir düzesini ver.
Tek buraya alın ya, tek tek Oturun bir
Ya olsun ya. Ana. Kesim dediydim torunumun bebeğine takalım kız.
Var elmas istedi.
Akraban kız akraban.
Ne öğreneceğim akraba?
Torunum var. Mücevher istedi vermedim.
Kesti ki Emine Korbekşin geliniydi.
Emine yapmıyor mu şeyden?
Abla şey yok, et bulamadım valla. Yapıyorum da. Yaptım.
Arkadaşlar şöyle bir daha yaptık. Hümeyra, çekilsin. Bayram abi şuna. O tuzlanacak. Yağ yapmadınız mı abi?
Yağ yaptı.
Saldıydım yağı he.
He. Of. Yağsız zaten olmaz. Şu anda yavaş yavaş pişmeye başladı.
Pişiyor mu?
Çok güzel de geliyor.
Şunlar iyi bonfileymiş. Bir şey olmaz değil mi? Kararmış ya.
Yok yok. Bundan bir şey olmaz. Yaktık ya.
İşte o var. <laughs> Recep zehirlenirsek.
Yaktık ya. Bunda hiç sıkıntı olmaz. Biraz sonra bu pişti mi?
Ne mi?
Ben düşünemiyorum.
Nasıl iyisiniz vallahi. <laughs> Hep beraber öleceğimiz görürsek.
Şuna bak ya. Bundan yine pişti. Nereye gittin Muhammed?
Şiye geldik ya. Bırak.
Şunları çekeyim.
Valla. Pişmedik ya.
Bir daha açık da sizi çekeyim. Siz asker arkadaşı mıydınız? Asker arkadaşı mıydınız?
Tertibi.
Tertip.
Bu bir tertip gitti, ben üç tertip gittim.
Ha, aynı gitmediniz.
Aynı gitmedim. 6 ay sonra geldim. 3 ay sonra mı 6 ay mı? Evet.
Kaç sene yaptınız?
2 sene.
2 sene. Önceden he, askerlik 2 seneymiş arkadaşlar. İkisi asker arkadaş tertip.
Yok ne ya maşa?
Masayı Muhammed alım gelin diyordu. Ben aldım. Yer aldım. Çevirin gelin ya.
Nereden abi? Bu üstüne başına ne?
Görünüyor.
Ufuk ne diyor bu konuşuyor mu Ufuk'la? Torunun Ufuk'la konuşuyor mu Ufuk'la?
Osman nerede ya?
Osman kayboldu.
Osman!
Osman telefon geldiği için.
Nereye bakıyorum ben mi görmeyeyim dedi. Nasıl oldum çakkadım.
Ya, Osman öyle yaklaşmış.
Endelli.
Yazık yoruldu çocuk, ne örsün?
Gitti Osman
Ağzını kes uşağı.
İyi çalıştık yine çalıştı ne ya çocuk?
Abi çay içti ondan sonra. Onun hanımı uşağı mıydı?
Çay içiyor. İş bitti. <laughs> Ha, bakalım. Bak bakalım Osman'a çalışmaz diyorsunuz. Nasıl geldi çocuk? Osman seni kesiyor oğlum bunlar.
Şunu tut kardeşim de baban kessin.
Etimizi bitirdik arkadaşlar. Paylaşmaya geçecek. Şurada kemikler ayrılıyor.
Gel.
Tamam, numara kelime seçiyorum.
Hülya çay içiyor mu?
İçiyorum içiyorum emmi.
Bunlar gördünüz mü baba?
Hastalanmış. Vallahi.
Aferin işten güneşi gitmiş.
Şuralarda
Bu şeyde, Bozyazı'da.
Hatice'nin düğününde gördüm. O programda sonra görmedim.
Sorun bakma dur.
Kimin düğününde?
O zaman şurayı kes de atarız.
Hatice Tosun var ya onun düğününde gördüm.
Sen çekmiyorum Emine.
Hadi.
Bizim Hatice Tosun.
Seni çekmiyorum.
Ufuk.
Ben çekiyorum.
Ha tamam.
Hadi o Necati.
Geldim ne geldim.
Doğru doğru.
Oralar çektim yavrum ne?
Hatice Tosun.
Murat Murat.
Ben böyle. Necati'nin.
Atla.
Oralarını şidecek ya soy.
Sen şunu tut bakalım.
Nasıl sivtimişler faaliyetini? Sivtimedik de ikisi oturdu Recep'ine.
Şöyle suyun içine atıyorum.
Açık.
Şöyle kaç. Kay böyle lan. Tut şunu.
Giderim sucuk yaptım. Giderim kıymayı yaptırırım. Ondan sonra gelirim.
Getirmişler ya.
Çok yağlı ne Daha bunlar ayrılacak, dolaplara konulacak, aman nasıl kıyma yaptırılacak, sucuk yaptırılacak. Asıl sonradan
Evde de çok iş var.
Çek oğlum. Oğlum çek bakalım. Koy bir kenara.
Ayrı.
Onun oldu.
Olmadı ki onun. Yok oldu.
Bunun olsun.
Olsun bana neye bakıyor? Son gülüme de bir daha giderken oynat alacağım. Geçmesin hakkı.
Geçmez geçmez.
Ömer nerede lan?
He bana da alacaksın eve, ben de akşam yatarken gibi.
Sen ayrı değilsin ki.
Ayrı değil miyim? Sen bana şekerim veriyorsun günlük.
Yatağın yanına gel.
Yalancı. Şirin getiriyorum tandır elinde.
Evet tandır evinden çok hep poşet al gel. Bunu böylece birine veriversem ne olur ya? <laughs> Baba burada kemik tutuyor herhalde.
Tamam onu kes kazalım kesildi.
Sen bir dinlen bir dinlen. Sen yoruldun. Arkadaşlar kurbanımızı kestik geldik. Bir de daha duramadık, benim kurbanı kestik. Ben koyun aldım arkadaşlar. Bu sene koyun kestim ben. Şu babamın önündeki leğendeki koyun eti. Şu parçada koyun eti. Vallahi babamla bir öldük geberdik. Hani dedik yerine koymayalım, yerine de yine kan kasap olmayalım üstümüz başımız dedik. Böyle hepsini bir yapalım dedik. Baba buna iyi vurmamışsın. İkisi duruyor şu.
Şöyle yanına alıyor musun?
Şimdi arkadaşlar ben koyun etinden 7-8 kapı ne olursa ben koyun etini hep dağıtacağım. Azıcık bir şey alacağım. Kalan hep dağıtacağım arkadaşlar. Anam vereyim.
Kaburgasıydı, etiydi, ben hepsini dağıtacağım arkadaşlar. O yüzden şu anda şöyle parçala yok.
Ayırmayacağım içeri.
Bilmiyorum ki ayırsam azıcık bir tane ayırırım az.
Yemezdik ya. Onda koyun etini olmuyor evde.
Şu arka butun birini baba ayır da.
Şunu yiyeyim mi? Mecbur yiyeceğim bunu.
Ben yemem.
Normal eti de yemiyor.
Ne?
Normal eti de yemiyor diyorum.
Yenir mi ya Ahmet?
Şunu bırakıyorum.
Ya onu bırak birini. Burada poşet aç, büyük babanın onu poşete koysun hemen. Orada kayar düşer şimdi çabuk. Recep nerede?
Recep de yukarı atlamış. Gitmiş yani. Telefonu bakıyor.
Ne kaç? Baba bir de bura vurabilir mi? Tamam tamam.
Baba şunu at da.
Babam da yoruldu arkadaşlar. Orada yormadık babam hiç.
Haydi. Haydi.
Orada şey yapmadım, hiç göstermedim babama da. Burada yoruldu. Davarı kesti.
Bunu ne yapayım ben?
Onu var ya.
Eve çıkarım mı?
Şu tepsimize koy, tepsimize. Hiç eve barka çıkarma.
Hani hani.
Bıçak mı? Dur vereceğim.
Onun içinde bıçağı verir bana bunu.
Neyi?
Ben bol bol dolduracağım arkadaşlar.
Hangi bıçağı diyor?
Şunun içinde kızım. Koyun etinden bol bol yedi kapıya koyun. Böylece birim gitsin. Benim çocuklar koyun otu yemezler. Koyun otu demişsin, koyun eti. <laughs> Yorulduk ya arkadaşlar, kusura bakmayın valla. Laflardan nereye gittiği belli değil.
Tabağıyla dağıtalım. O yedi eve dağıt işleri. İleyenler var ya küçük anneannemin. Onunla dağıtalım.
Neyi?
Şey, Tabakla dağıtıyorduk ya senin.
Baba onu bırak. Bunu bir yapalım gel. Tabağa koymayacağım anne, poşet diyeceğim koy.
Ha.
Ne?
Öyle de mantıklı.
İleğine koyalım diyorum. Ben de poşet diyeceğim diyorum.
Mantıklı.
He. Baba ben onları yaparım. Sen onlara niye yoruluyorsun? Sen tek bir şunu yap yeter. Ciğerlerini, her şeylerini koyalım bir poşete götürelim. Sen bırak da ben yapayım, bırak.
Sen şuraya getir de.
Al bakalım.
Ben bir şey var mı şu an?
Sen yanımıza bir an su getir, pek susadım.
Suyu ne yaptınız? Daha getirdim.
Orada orada. Baba onu öylece vereceğim, öylece koy. Hiç parçalamayacağım fazla.
Getir bana onu da getir.
Bir daha vur şuradan şöyle. Şuradan vur. Ha orada. Dur bir dakika kızım.
Bunu.
Baba bir de şöyle vur bunları böyle. Bir ben tutun. Ben bıçağla hallederim. Bırak gayrı. Sen bırak. Sen otur da bir dinlen hele bir. Vay duramaz ki.
Duramaz ki.
Sırtımı değişeceğim şunu.
Büyük babana bir içsin kızım önce.
Ne?
Suyu bir iç, su iç baba, bir su iç.
Vay Allah.
Direkt şey sen ne yapacaksın bunu? Katayım mı bir daha? Sağda.
Kalk kızım da bir
Bir daha doldurayım gelin içine.
Bismillah.
Katayım mı bir daha?
Yok.
Bam bam bam.
Rabbim kesilen kurbanlarımızı kabul etsin arkadaşlar. Kurbanımızı kestik bu sene de. Babam da kesti, ben de kestim. Baba şuna vuracağım bir tane bak buraya. Heh, yeter onda bir. Bunu da böyle veririm. Şunu tek bir şuna bir şuraya.
Yok mu başa gelen giden, gelen giden sonra şunu da versek.
İyi olur oraya de yok. Yunus da gelirler diye hani kimse gelmedi. Bir kişi geldi.
Karıştı ikisinden de.
Kızlar Hatice geliyor dursa ben hadi bundan koyayım.
Kalabalıklar onlar bayağı. Ben götürürüm oraya Rümeysa orada otururum.
Bir bundan koyun.
Canım sıkıldı.
Koy koy şunu da koy.
Bir şu bacağını koyayım. Bir de şu kaburgayı koyayım. Yeter. Bak bir sürü. Camlarında halam kesiyor mu ki yazık kurban? Kesmiyorsa ona da koyayım.
Nasıl götürecek ona?
Kime koydun onu?
Onu iman alama koydum.
İşte şunu et koy.
Onu birbirine karıştırmayacağım. Dur koyayım. Ha ağzını açın da.
Niye ağzını açıyorsun da?
Şu ciğerden bir hele baba. Ciğerini yerinde atın da yerler belki. Akciğerinde bir.
Ver sen bana bak. Hatice'lam bir geldiler ya. Kalbini de atıyorum. Akciğerini de doldurun.
Karaciğer var.
Dalağını da koyun.
O dalak mı?
Karaciğerini baban seversen bu karaciğeri bize koyalım. Sonra karaciğer.
Hani bize ciğer kol gelmedi mi?
Ha? Geldi geldi oraya aldım ben karaciğer. Böreklerini de koy.
Anne ya.
Ne? Koktu mu?
Elime bak.
Tamam tamam.
Bir daha börek vardı ya.
Bir biraz da şuradan koy.
Tamam.
Kokusuna
Bu şekilde paylaşımını yapıyor arkadaşlar. Önce ben kendimkini bir 7 kapıya bir ayarlayayım.
Bir kapı orası. Al sana iki oldu. Burası ne anne?
Bu da
Büyük olan. Büyük olan ne?
Ha? Şu mu?
O da şu büyük olan. Ha o.
Bu kuyruk yağı.
Kuyruk kuyruk.
Arkadaşlar koyundan şöyle kocaman bir kuyruk yağı çıkardım. Bunu buzluğa atacağım. Bir de şöyle şey çıkardım.
Bu ne?
Ya.
Bu da perde yağısı.
Ha, onlar yağ mı?
He bak.
Sıcağa katan kesin bunlar.
Yo yo bunlar sıcağa katmayacağım. Mangal yaparken üstüne düzeyim. Şu şekilde de perde yağsını çıkardım arkadaşlar. Bunları buzluğa atacak. Tamam. Şimdi şunu da koydum.
Hani bunları şeye, imaneyle şeye sararız. Şu kâş olan şey.
He.
Tamam dur. O zaman sen eti de koyayım.
Sen kaç şey Ayşe ablaya götür. Ben de İman Ala'ya götürürüm.
Ben bir yana götüremem kızım, ben git geberiyorum.
O zaman hepsini ben dağıtırım tek başıma.
Yeter mi baba?
Tek başıma dağıtırım o zaman ben.
Bunu iman alana sarıyorum tamam mı?
Götüreyim mi şimdi?
Al sen şunu iman alana ver gel.
Bağla.
Bir daha poşet ver bakalım.
Arkamda hepsi. Şu kime bu kime ya? Bunu birim gelin bunu da şeye götürürken, Hatice Mamgil'e götürürken de bunu da öyle.
Tamam Hatice şey.
Ben sen dağıtacağım. Ben parçalayacağım, sen de dağıtacaksın. Burada benim hiç halim yok.
Buzlarına da çok dokunmasaydım.
Bu iman alayım.
Ha, şu koyun eti et.
He.
Hemen şimdi götüreyim.
Bir annemin var bir de benim vardı.
Tamam şunu götür.
Şunu da kaşiye inan şeye ver.
Dur onu götüreyim de.
Buradan gidiyorsun ya.
Onu Hatice'ye şey verirken elim değil.
Abla koy.
Daha ben vereceğim yer var.
İşte değil mi?
Vereceğim kaynana. Onu kaşiye inan şeye ver. Şunu da iman alana ver. İman ala hem babamınki vardı hem bizimki vardı. Hadi.
İki kişinin.
He, iki kişininkiydi. Hep bunlar da değil.
Şeyini de yap yine.
Recep mi?
İsmail.
İsmail gel diyor yine. Bugün çıkma dedim halbuki ben ona.
Kaburgayı koyun. Bir de şu eti koyun. Bu da kime giderse. Şunu koyalım.
Ne koyuyorum?
Vallahi bilmiyorum kime denk gelirse kot versin bunu gayrı. Birini sayma yok gayrı. Kaç oldu? İki yere saldım. İki. Şu da beş oldu baba. Yedi olsa yeter değil mi? Koyunun etinden ne olacak sanki bu kadar. Bir de bol bol koyuyorum. Eğer ben bunu parçalasam çok kişiye veririm de. Gerek yok. Ne gerek var?
Tamam tamam oldu.
Bir de kaburga koyayım. Bunu da Necla ablaya salın.
Kime?
Necla'ya. Şunu da şeye sarın. Kaçacağım Hamdi'lere. Bak. Koyuyorum baba hep.
Koy koy koy.
He, ne olacak? Çok olsun. Hah. Tamam.
Bravo bravo koyacağım.
İşte seninkinden koyacak ya. Seninkinden koyacak ya. Benim hissem bitti. Sıra seninkine geçiyor. <laughs>